İyi o zaman, sonra Atatürk Kalıntı'nın arkasında içtim <laughs> Ben Fatih Yılmaz. Bu ülkede gençleri hep siyasetten uzak tuttular. Tiksindirdiler. Ve hep akıllarını başka başka işlerle meşgul ettiler. Halbuki bir ülkede her şeyi gençler gerçekleştiriyor. Savaşı yapan da, tarlayı süren de, okula giden de hep gençlerdi. Ben de bir Türk genci olarak vatanımın yönetimine dahil olmak, ekonomik ve siyasi anlamda tam bağımsızlığını kazanması için Hak ve Eşitlik Partisi'ne destek veriyorum. Biz ülkemizin onurunu koruyalım. O da bizim geleceğimizi korusun. Ben Hakan Nart, 19 yaşındayım. Bu seçimlerde ilk defa oy kullanacağım ve oyumu Osman Pamukoğlu'na vereceğim. Merhaba. Azubi Ülkede yoksulluk biterse, yoksulluk da biter. Şu anki liderler arasında bunu Adım Sıtkı Burun. Ee, neden Hak ve Eşitlik Partisi? Çünkü e, Türkiye'de en çok çiğnenen hak, en çok olmayan adalet. Peki sen gece görür, senin oyun belli mi? Belli tabii. Kime vereceğim? Eğer e, şey yaparsam Osman Pamukoğlu'na vereceğim. Osman Pamukoğlu'nu Türkiye'de Atatürk'ten sonra sevdiğimiz ikinci insandır. Çünkü son derece dürüst, Türkiye'yi kucaklama şahaletini gösteren büyük bir güç olarak görüyorum. İlerisini çok daha parlak görüyorum. Çünkü bunu çoktan ileride zaman geçtikçe çok daha iyi anlayacaktır bir kimseden menfaat beklemeyen bir insan muhakkakın evet, doğru iş işte, doğru yoldadır. Hak Partisi'ni e, ülkemi sevdiğim için, yarınımı düşündüğüm için, çocuklarımı düşündüğüm için e, destekliyorum. Sayın Osman Pamukoğlu gerçekten yüreğiyle tüm eee ...halkla beraber yürüdüğüne inanıyorum. Ben Halk ve İşitik Partisi... ...Osman Pamukoğlu'nu destekliyorum. Neden destekliyorum? Ee, web sayfalarına girdim. Güzel bir internet sayfaları var. Aynı zamanda Facebook'ta... E, etkin, ...etkinler, bayağı bir... ...hayran kitlesi var. Gençler arasında... ...çok popüler olduğunu gördüm. Neden daha önce... E, ...keşfedemediğimi açıkçası kendi kendime... ...hayıflandım. Partiye ısındım. Yani şöyle özellikle e, videolarını izledikçe e, benim ruhuma hitap ettiğini fark ettim. Ve açıkçası şey yaptım. Yani sonuç itibariyle e, diğer genel başkanlarla kıyasladım. Benim için asıl e, şey olan e, tercih etmemi sağlayan Halk Veşitlik Partisi'nin diğer genel başkanlarıyla olan farkıydı. Ben Emrah Şahin. Ee, ben araştırdım. Gördüm. Şu anda e, medyanın reklamını yaptığı partilere. Evet. Ben de verecek oy yok. Genç adamım ben. Ben araştırdım, öğrendim, gördüm. Şu Türkiye'de çok siyasetçi var ama bir tek var. O da Osman Komuk oldu. Ben oyumu Hak ve Eşitlik Partisi'ne Osman Pamuk Merhaba, ben Şahin Altındağ. Im. Hak ve Eşitlik Partisi'ni destekliyorum. Çünkü konuşmak yerine hareketi geçmeyi yeğleyen, yerine ve kurtuluşun bir partiyle değil, halkın kendisiyle olacağını söyleyecek kadar gerçekçi ve dürüst bir lidere sahip tek parti Halk Partisi olduğu için Halk Eşitlik Partisi'ni destekliyor. Yaşasın vatan, yaşasın Türk Milleti. Türkiye'nin şu anki durumundan, iç ve dış siyasi durumundan, terörden, iç ve dış borçlardan ve Türkiye'nin şu andaki yönetimini vatandaşına yaptığı haksızlık fakat İmralı'daki sanki bir lidermiş gibi Sayın Öcalan diyerek kitap etmesinden çok rahatsızlık duyduğum için ve Osman Pamukoğlu'nun bunları artık dur diyebileceğini inandığım için gönülden destekliyorum.